Hocam ben e, Kur'an-ı Kerim hocasıyım ve aylık alıyorum. Bunda bir sakınca var mı?
Yani e, dini tedrisatta bulunuyor, e, hocalık yapıyor, bu mukabilde maaş alması. Bu konu mütekaddim ve müteahhir ulema arasında ihtilaf edilmiş bir konu. Ancak genel manada burada şu deniyor. E, bu kişi kendisini, o gününü, yani o saatini e, oraya hapsettiğinden dolayı, diyelim ki işte sabah beşten veya sabah altıdan akşam altıya kadar talebelerin yanında e, onlara tedrisatta bulunuyor. Bunun almış olduğu bedel o hapsedilmenin mukabildir. Yani o kadar saatini, o kadar mesaisini kendi şahsi için değil de orada durduğundan dolayı alıyor gibi değerlendiriliyor. O zaman onda hiçbir sıkıntı yok. Yani şu niyette olunması gerekir. Ben bu parayı Kur'an öğrettiğimden dolayı alıyorum değil. Veya işte ders okuduğumdan dolayı alıyorum değil de belki okuduğum o saati burada hapsediyorum, onu kendi şahsi içimde görmüyorum. O durma karşılığında ben bu kadar bedeli alıyorum. Bu şekilde bu niyette olursa inşallah bir sıkıntı yoktur.
Yani mesaiye bağlamak.
Bir nevi bu şekilde ki fukaha buna izin veriyor.
Hani
Daha sonra müteahhir ulema açıkça bunu caiz olduğunu kitaplarda beyan etmiştir.
evet.
İmam olan kişi, müezzin olan bir kimse, yani günümüzde imamların maaş alması, müezzinlerin maaş alması veya Kur'an kursu hocalarının maaş alması.
Evet. Buna haram diyen insanlar var. Bu maaşlara.
Evet, yani aslında dediğimiz gibi bu haram diyenler tam meseleyi tetkik etmemelerinden. Yani genel manada mütekaddiminin kitaplarına baktığımız zaman, görüşlerine baktığımız zaman e, Kur'an bir ibadettir. Kur'an öğretmek veya namaz kılmak veya kıldırmak bir ibadettir. Kurbet içinde bir bedel alınmaz. Yani ibadet için bedel alınmaz. Bu ibareden yola çıkarak alınması doğru değildir diyorlar. Ancak burada meseleyi farklı açıya çevirmemiz lazım. Yani bu adam Kur'an öğretti diye değil veya namaz kıldırdı diye değil. Belki vaktini, o kadarlık olan vaktini kendisi evinde de kılabilirdi veya başka bir cemaate de kıldırabilirdi. Geldi buraya hapsettiğinden dolayı onun mukabilini alıyor. Bir de e, eğer bu gibi konumlarda bedel vermek caiz değildir veya bunların alması haramdır dendiği zaman Kur'an terk edilir, camilerimiz imamsız kalır, müezzinsiz kalır ki bu da ayrı bir felaket, ayrı bir sıkıntıdır.
Evet. Evet.